Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün günlerde arkadaşlar yine Granny arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim bakalım arkadaşlar. Oyun bizi ne tür bir hikayeye sürüklüyor arkadaşlar. Bakalım seçimlerimiz ne olacak? Kapıdan mı kaçacağız? Arabadan mı kaçacağız? Yoksa kanalizasyondan mı kaçacağız arkadaşlar? Bakalım. Devam ediyoruz. Bakacağız. Oyun bizi ne tür bir serüvene götürecek? Oynayacağız, göreceğiz arkadaşlar. Gün bir. Oyun nice o. İyidir. Oyun başlıyor. Haydi bakalım oyun başlasın bakalım. Oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Tamam, korktum lan, ardımdasın sandım ya. Çok yani. Bak kitap buldum Granny. Granny bak kitap buldum. Yani eğitim desen o da var bende. Evet arkadaşlar. Granny abi. Abla. Ya niye peşimi bırakmıyorsun Granny? Bak benden yavaşsın bak sana bir de bak ben baka baka gidiyorum. Normalde hızlı bir şey olsam yani baka baka gitmeden korkarım. Ha bu arada makas buldum. Ya rahat olun arkadaşlar, ben kaçacağıma inanıyorum. Şunu al da. At bunu aşağı. Gördü gene beni. Ulan nene Granny geliyor şuradan bak. Bak nene Granny geliyor. <laughs> Yani kadın Granny'e sürüne sürüne gidiyor. Ben onu anlayamadım ya. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her şey olağan hızıyla ve on numara beş yıldız bir şekilde ilerliyor. Yani Granny oyunu arkadaşlar öğrendim. Yani bayağı güzel bir oyun. Yani hoş, oynanmaya değer mi? Evet değer. Oynanır arkadaşlar, yani ben seviyorum zaten. Tüm videolarım arkadaşlar Granny ile ilgili. Yani Granny bayağı sağlam. Yani evet, başka oyun planım var mı? Var. Bakalım. Aa, buji buldum. Şuraya bakabilir miyim? Silahın parçasını buldum. At. Şuradan kaçalım ya. Ses yap, buraya gelsin. Yani bakacağız arkadaşlar. İyi bence. Şimdi arkadaşlar oyun olağan hızıyla ve on numara beş yıldız bir şekilde ilerliyor. Evet. Granny takıldı gene peşime. Granny. Dur Granny oyun edeceğim ben ya. Bekle şimdi şuraya bir saklanayım. Görme, görmedi beni. Bak. En ufak oyalansaydım bak. Oyalansaydım birazcık. Siz görü yani şu anda ölmüştüm. Bak şu an etrafa. Aa, tamam.
Gir, gir, gir. Bak yine bak ufacık bir oyalansaydım bir de yaptı abi. Hepsini yıktı. Yani benim bildiğim onu içeri atınca yıkılıyor. Demek ki içeri atmamıza gerek yokmuş. Bunu da öğrenmiş olduk bu sayede. Güzeliz bence, iyi gidiyor. on numara beş yıldız. Granny bir kişi de rahatlasak ya. Bak onu tamamdır, gidiyor arkadaşlar. Bir gitsin. Oradan döndü ha. Ben şimdi çok orayı yıktık değil mi? Yıktık. Aa, düşünüyorum. Daha, daha daha ne yapabilirim diye düşünüyorum. Hiçbir şey. <laughs> Bakayım aşağıda bize lazım olan bir silah verir mi ya? Hayır. O ne lan? Bir şey vermedi. O ne? Tamam, silah şeyi. İş görür bu. Ya abi sen, sen... Ha pardon, ben unuttum. Orada ses çıkardık değil mi? Vallahi çok akıllı kadınsın ya. Bak bak şu tipe bak. Şimdi arkadaşlar yukarı taraf boş. Yukarı tarafa gidip oradan benim ihtiyacım olan silahı alabilirim. O silahı alınca oyun olağan hıza devam edecek. İyi yani. Güzel. Hayır! Öldüm ben. Granny abla. Ya abi normal düşüp de ölmem lazım değil mi? Granny'nin ayağının önüne düşmek nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şanssızlıktır? Arkadaşlar söyler misiniz? Kameraya bakıp söyleyeyim belki daha... Arkadaşlar mağdurum. Görüyorsunuz. Yani Granny'nin yani düşenin dostu olmaz derler ya. Ha işte şu an gördük. İnşallah devam ediyoruz. O ne lan? Evet. Şimdi arkadaşlar olağan hızlı oyun devam ki ediyoruz. Yani burada hiçbir şey yok. Aç. Evet arkadaşlar Granny geliyor. Ben bir dikkat dağıtayım. Hadi la iyi bir şey ver. Hadi la. Vermedi. Şimdi. Vay vay vay. Ya kadar devam ediyoruz şu an herhangi bir şey. Aa dur lan, anahtar vardı unuttuk.
Gelsin gelsin. Yani görebilir arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ben bir alayım. Şimdi ben buralara baktım mı ya? Hayır, bakmamışım. Baktım diye. Tamam, bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Bu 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 bu. Hmm, düşünüyorum şu an. Şimdi ya abi Granny huzur vermiyorsun Granny dostum. Aman huzur verme Granny, tamam mı? Huzur verme. Abi yok. Üf, ara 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 yoruldum ya. Bakayım buradan ne vereceksin bana? Hayır, hiçbir şey vermedi. Burada da bir şey yok. O yok, bu yok. Buji ver. Acaba arabayla mı kaçacağım ya? Dur, silah parça buldum da bir araba. Bakıyorum şu an. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. on numara beş yıldız bir oyun. on numara iyiyiz. Yani biraz kendime gelmem lazımdı. Yalan yok. Ee, yorgunum herhalde ya biraz. Aa. Dur. Ee, ben şeyde buldum aküyü. Arabanın anahtarı yok. Arabanın anahtarı nereden bulacağım? Herhangi bir fikrim de yok. Arayacağım. Benzin de bulduk. İyiyiz. Ah, benzin nerede ya? Bir şey benzin diyorum. Aa, dur, akü burada. Aküyü de bulduğumuza göre bir müsaade ver birader. Hemen kaçabilirim. Şimdi onları bulduk. Onu bulduk. Tamam. Benzin de yukarıda. Benzin de bulduk. Bir mavi anahtar kaldı. Mavi anahtar arayacağız. Ben bu arada kaç oldu? Benzin de orada. Şimdi, şimdi, şimdi. Abi yok. O yok, bu yok. Yok abi. Bulacağız ama. Dur bakalım. Aramaya devam. Buralara bakalım değil mi? Kodu buldum ya. Kodu almadım bu arada. Şu kodu ben alabilir miyim? Kaç kaç. Granny yakalayacak beni. Granny yine peşime takıldı. Vay vay vay. Kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi bakalım araştırmaya. Ya ben aşağı gideceğim ya. Burada huzur bulamadım. Aşağıda belki yani iyi bir item. Tamam, çarkı buldum. Çarklı iş görür yani benim için.
Şuraya bir şey atayım da. Şimdi geldi. Ya ben de araştırma yapacağım ya. Hiçbir şey yok burada. Hayır yok. Gelsin ya, gelebilir. Ha, dur, örümceğin anahtarını buldum ben değil mi? Dönemesi bir alsın da. Koşalım. Hı hı hı. Şimdi item Kaç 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 kaç. Gördü ya, gördü gördü gördü. Ha dur gidiyor. Koş. Koş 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 koş. Hop. Ya abi halledeceğiz. Her şey halledecek. Halledecek ya. Şimdi bir mi kim olduğunu hatırlamıyorum gene. Yani ne yapacağız? yüzde elli şansım var. yüzde elli şansı işte deneyeceğiz. Ben gö- acaba gördüm mü onu da hatırlamıyorum. Bir denedim de. Şimdi bak örümceğin anahtarı bu biz bir yerde bulduk. Onu hatırlıyorum. Gidip bakayım örümcekten bana ne verecek? Bir ona bakayım ben. Evet. Hadi bizim adam bir kalkarsa eleman. Şimdi hadi gayret kalkacak. İnanıyorum. Ha gayret uyandı. Bakayım bu yatak. Konforlu bir yatak yani. Hızlı olmamız lazım. Gördü la, oradaymış. Aa, dur peşimden geçmem, yukarı gideyim. Şu örümceğin kapısını açayım. Dur eti bak örümcek ne verecek. Şimdi Şevki'ye ben atlayayım değil mi aşağı? Şevki'ye verdi diye hatırlıyorum. Gördü beni. Gördü beni, gördü. Yo, hakikaten ben Şevki'yi bulmadım mıydım ya? Şevki'yi buldum diye hatırlıyorum. Dur bakayım. Aha bulmuşum ya. Niye bunu açmadım ki? Unutmuşum. Unuttum muhtemel. Aha car key. Aa, car key de bulduk.
Master Key. Ne kaldı sadece? Araba anahtarını bulduk. Bunun takması kaldı. Benzini bulduk. Bir mavi anahtar kaldı. Bitti. Bakayım bir örümcek. Oğlum buraya gelir artık. Dur bakayım. Örümcek de bize bana ne verecek? Önemli olan o. Ha, bitmiş. <laughs> Bu arada ben bir doğru görmüşüm. Unuttum. Lan. Dur dur saklanacağım ya. Bir de bununla uğraşamayacağım. Bekle, gelecek gidecek ya. Ben ona inanıyorum. Gene sağa sola. Aa, buraya kadar geldi yani. Gördü sandım ha. Bakalım gidecek mi? Tamam, herhalde durduğuna göre müzik eksiğinden gidecek. Tamam, gidiyor. Ha gayret, bilgisayar kurtulalım. Gitti mi sen? Tamamdır, gitti. Örümcek gelsin bakayım buradan ne verecek bana. Galiba bir mavi anahtar kaldı. O mavi anahtarı bulursa oyun bitiyor. O anahtarın nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Tamam, geliyor. Gelsin bakalım buraya. Şimdi. Hmm. Tamam, burasını bitirdik. Acaba o mavi anahtar nerede olabilir ya? Birçok şeyi bitirdik. Şu an sadece arabadan kaçmak için sadece bir tek mavi anahtar kaldı. O da acaba nerede? Hı hı hı. Şimdi düşünüyorum ya. Hop. Ay, aramaya devam. Şimdi, lü, şimdi. Abi birçok şeyi tamamladık da ihtiyacımız olan yok. Şimdi acaba o mavi anahtar nerede olabilir? Belli yerlerde olabilir. Silah buldum ben ya. Weapon key'i buldum diye hatırlıyorum. Lan ben daha da bir açmamışım ki.
Dur bakayım, weapon key. Yani nerede olabilir ki ya? Hı hı. Car key, onu bulduk, onu bulduk. Bir dişli daha bulduk. Geldi. Abi sonuncu hatırlamaya çalışıyorum da bir... Hmm. Ben aşağı iyi baktım mı ya? Dur, aşağıda bir şey vardı, onu unuttum ben ya. Neydi o? Karpuz vardı. Hı, dur bir dur hatır. Dur, aşağıda bir tane kapalı yer vardı bakayım. Orada belki anahtar falan bir şey verir de. Belki kurtarabiliriz ya. Son mavi anahtar kaldı ya. Devam ediyoruz. Son bir yer burası. Ay. Halledecek, halledecek. Dur belki yani karpuz verir, karpuzdan mavi anahtarı verir. Az kaldı ya, devam ediyoruz. Abi. <laughs> Şuradan devam edeyim ben ya. Tamamdır. Şimdi bakalım ne verecek buradan bize. Hı hı hı. Hadi bakalım geliyor. Ha gayret. Gördüm acaba? Görsen olur ya. Şimdi bakalım neresi kaldı? Daha fazla bir şey kalmadı ya. Belki şansımızı yani bulabiliriz belki. Bakalım buradan ne verecek? Bir zahmet şuradan bir şekilde verir misin? Kuş yem verdi. Bakalım kuştan bize ne verecek?
Hı hı. Bakalım. Bahçe makası <laughs> verdi. At şunu şuraya. Tamam, attık. Ay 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 ay. Gördü gene bizi. Abi silahı bulamadık ya. Devam. Bakalım. Üf, bulamadım ya. Abi gene kapıdan lan mavi aç. Şimdi bakalım mavi anahtarı biz nerede bulabiliriz? Onu düşünüyorum. Muhtemelen yine düşündüğüm yerde aşağıda da silah yok. Silah. Aa, dur, var silah var silah var. Şimdi hatırladım, silah var. Var silah, hatırladım. Silah var, silah şimdi hatırladım ya. Şurada şey vardı ya. Tamamdır. Hadi bakalım şuradan dönelim ve gidelim. Evet. Yokmuş. Silahın son parçası yok. Acaba onu nerede bulabilirim ben ya? Var. Tamam. Son parçayı buldum. Kovar beni Granny dostum. Merhaba. Şimdi Granny peşimden gel. Sakın peşimden ayrılma, tamam mı? Sana bir şey vereceğim. Peşimden sakın ayrılma. Gelecek abi, gelecek buraya. Beni çok zorladı bu. Gel Granny. Gel Granny. Bam. Evet. Devam edeceğiz oyuna kaldığımız yerden. Hı hı. Şimdi bakalım.
Olmazsa olmaz zaten. Tam gidiş yoluna koydum. Umarım direkt mavi anahtarı buradan kaçarım ya. Umarım. Hadi be, mavi anahtarı ver de kaçayım direkt. Hiç, hiç yani uğraştırma bizi. Hiç aşağı gitmeyeyim. Kaç anahtarı bulduk da. Aşağı gidiyorum bu arada. Mecburen. Muhtemelen mavi anahtar orada olması lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. on numara beş yıldız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Örümcek duymadan biraz sessiz konuştum. Hadi be. Hadi ver de kurtulam ya. Hadi. Hadi. Arkadaşlar, oyun bitmişti benim için. Koş koş. Tamamdır. Oyunu bitirdik. Biraz tamam, şuradan kaçalım gidelim. Şimdi acaba nereden kaçacağım? Kapıdan mı kaçayım? Arabayla mı kaçayım? İki tane yol bitirdim bu arada. Tam bunu tamamladım. Hadi. Son. Umarım yakalanmam. Yakalanmadım ya. Biraz geç başlattım ya. Granny geldi sandım ya. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Güzeldi. Yani biraz uzun oldu ama arabayla kaçış tamamlanmış oldu arkadaşlar. Yani şey de hazırdı. Kapıdan kaçmak da bu sefer arabadan kaçayım dedim. Neyse. Evet arkadaşlar, Granny sonuna geldi arkadaşlar. Böyle videoyu kimse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay.